İyi günler, ben veteriner hekim Tolga Akpınar, Hero Veteriner Kliniği'nin sahibiyim. Temel ilk yardım ve acil durumlar hakkında bilgi almak için gelmiştiniz. Ee, şöyle başlayalım konuya. Acil durumlar nelerdir de başlayalım. Yani ev hayvanlarında karşılaşabileceğimiz acil durumlar. Yabancı cisimler olabilir. Yani çoraptır, toptur, terliktir vesaire gibi bir şeyleri yeme olabilir. Onun dışında yüksekten düşmeler olabilir, kapıya sıkışmalar olabilir. Bunun dışında çok daha genel işte kalp problemleri, solunum problemleri yaşayabilirsiniz ama bunlar biraz daha ayrıntıya giriyor. O yüzden biz temelde evde karşılaşabileceğiniz kazalarla ilgili başlayalım. Ondan sonra da o şekilde adım adım devam edelim. Evde en sık karşılaştığımız acil durum e, hayvanların bir yerlerine basılması ya da bir yerlerini sakatlaması olarak geliyor bize. Örnek veriyorum, kapıdan çıkarken arkanızdan kediniz ya da köpeğiniz geliyor, siz fark etmiyorsunuz, kapıyı kapatabiliyorsunuz ya da bir anda ayağa kalktığınızda bir yerine basabiliyorsunuz. Bu basabildiğiniz yer göğüs kafesinden kuyruk ucuna kadar herhangi bir yer olabiliyor. Bu tip olaylarda genelde herkes panik yapıyor. Panik yapmadan, evham yapmadan sakince hayvanı bir gözlemlemek, genel durumunu bir incelemek gerekiyor. Yani aceleyle yapacağınız şey her zaman doğru olmuyor. O yüzden sakinliğinizi koruyup, evet topallıyor, nefes alışverişlerinde bir sıkıntı var ya da ona benzer bir semptomu bize net olarak iletmeniz gerekiyor. Bu gibi durumlarda da biz hasta sahibinden temelde şu devirde istediğimiz yegane şey şu: bir şeyi anlatmaya çalışmakla zaman harcamayın. Hepimizin elinde bir telefon var ve bunun kamerası var. Oradan kısa bir görüntü ya da e, bir fotoğraf. Bu gibi durumlar bizim teşhis koymamızı çok daha kolaylaştırıyor. Yani bana orada sizin gördüğünüz şeyi tanımlamak yerine bir videosunu yanınızda getirirseniz benim için çok daha net oluyor. Şimdi hayvanınızın boğulduğunu nasıl anlarsınız? Ee, anlama şu olabilir. Mesela ben kendi köpeğimden örnek vereyim. Ee, burgu çubuk verdik. Dışarıda bir hasta sahibine muhabbet ediyordum. Hiç dikkatimi çekmedi. Arkamı dönüp baktığımda köpeğimin boğulduğunu fark ettim. Nefes alamıyor. Burgu çubuk hafiften yumuşadıktan sonra bu bütün olarak yutmaya çalışmış. Bütün olarak yutmaya çalıştığı için yutamamış. Tam böyle yemek borusu, soluk borusu ayrımında kalmış. Yani ne mideye gönderebiliyor ne nefes alabiliyor. Bu gibi durumlarda eğer ki hayvanınız sert değilse sakin bir şekilde, panik yapmadan sakin bir şekilde yaklaşıp ağzını açıp eğer ki görebiliyorsanız solunum yolunu tıkayan şeyi tutup çekmeniz gerekiyor. Ha göremiyorsanız çok temel bir şey. Bir miktar aşağı, kafa ve göğüs aşağı gelecek şekilde arkadan hafifçe kaldırıp yavaşça göğüse, yani insanlarda Heimlich manevrası dediğimiz şeyi köpeklerde yapma şansımız çok olmadığı için ya da kedilerde hafifçe sırta, yani sırttan başa doğru, popodan başa doğru göğüs kafesine hafif hafif vuruyoruz. Tabii bu arada çıkmadığı takdirde de en yakın kliniğimize ulaşıyoruz.
Zehirlenme durumlarında sizin yapabileceğiniz acil hiçbir şey yok. Gene başta söylediğim şu an tekrarlıyorum. Sakinliğinizi koruyacaksınız. Bir görsel alacaksınız. Video, yani çok uzatmadan şöyle on beş yirmi saniye bizim işimizi görür. Ondan sonra evde ne yemiş ya da bulunduğu ortamın ne olduğunu düşünerek ne yemiş olabileceği, yani anamnez dediğimiz bilgiyle birlikte en kısa sürede hekiminize ulaşmanız gerekiyor. Çünkü genelde en sık karşılaştığımız organik fosforlu zehirlenmeleridir. Ama şu devirde ev ilaçlamaları ona benzer durumlarda zaten bu tip ürünler kullanılmıyor. Hayvanlarda da insanlarda olduğu gibi ilk yardım çok önemlidir. Bir daha söylüyorum, burada da birinci temel şey soğukkanlılığımızı korumak. Bir e, insan ya da hayvana ilk yardımda bulunabilece-, bulunacağımız zaman önceliğimiz ortamı bir değerlendirmek. Yani ben bu ortama girdiğimde kendimi ne kadar riske ediyorum. Çevrenize bir bakacaksınız, ondan sonra müdahaleye başlayacaksınız. Müdahale yaparken de hiçbir şekilde panik yapmadan, bir anda üzerine bilinçsizce atlamadan, yani çünkü o hayvan orada bir trafik kazası geçirmiş olabilir, başka bir hayvanla kavga etmiş olabilir. Bunların hepsini göz önüne alıp, yani korkmuş olabileceğini düşünerek, sakin bir şekilde seslenerek hayvanın görüş açısında yaklaşmanız gerekiyor. Yaklaştıktan sonra da üzerine, eğer ki üzerinizde ya da elinizde çok ağır olmayan hafif bir örtü varsa onu atmanız gerekiyor. Birinci önceliğiniz görsel olarak kafayı bir kapatıp, yani etrafla temasını kesmek. Çünkü o onu bir miktar sakinleştirecektir. Ondan sonra da bulunduğu pozisyonu korumak gerekiyor. Yani bize mesela şu tip olaylar geliyor. Kedisi ya da köpeği işte <clears throat> balkondan düşmüş, camdan düşmüş, hasta sahipleri zaten göğüs kafesinde diyafram fıtkı, kaburga kırıkları, akciğerlerde bir patlama vesaire olduktan sonra kucağına alıp sımsıkı sararak bize getiriyorlar. E bu hayvan zaten nefes almakta zorlanıyor. Bir de siz bunu sıktığınız takdirde travmanın boyutu daha da artıyor. Bizim istediğimiz şey düz bir zemin üzerinde, üzeri örtülü, çok fazla baskı yapılmayacak şekilde bize getirilmesi. Ha, eğer ki kanamamız ya da ona benzer bir şeyimiz varsa, gene basit örnekten gidelim. Araba çarptı, kolumuz kırıldı, kemik dışarıda. Üzerine illaki bir şeyler, çok fazla kanaması varsa evet, mutlaka müdahale edip bir pansuman tampon gerekiyor. Ama çok fazla bir kanamamız yoksa üzerine bir şeyler örtmeden düz bir zeminde bize getirmeniz gerekiyor. Doğal afetin şekline göre değişir. Örneğin selde farklı bir uygulamamız vardır, yangında farklı bir uygulamamız vardır, depremde farklı bir uygulamamız vardır. Ama yine temelde aynı şekilde sakin durup karşımızdaki hayvanı korkutmayacak, sesimizle karşısından görecek şekilde bizi yaklaşarak sakinleştirip genel durumunu bir inceleyeceğiz. Örnek veriyorum, mesela depremde e, hayvanımız göçük altında. Birden üzerine doğru ani harekette gidersek depremde o daha derinlere doğru kaçabilir.
Seslenerek yanımıza çağırıyoruz. Hafif hafif gelmesini sağlıyoruz. Geldikten sonra genel vücudun kondisyonu çok fazla orasını burasını sıkıştırmadan genel pozisyonuna bir bakıyoruz. Herhangi bir problem var mı? Örnek veriyorum, kırık bir bacak, sallanan bir kol, e, ya da sağında solunda kesikler, ezikler, gözle görebileceğiniz bir şey var mı? Bu ayakta gelen bir hasta için bu şekilde. Ama gittiniz baktınız bir yere sıkışmış ya da orada aygın baygın yatıyor. O zaman da soluk alışverişlerini takip etmeniz gerekiyor. Bunu da göğüs kafesinden çok net bir şekilde görebilirsiniz. Kalp atışlarını anlamanız biraz daha zordur. Steteskop vesaire gibi bir parça daha medikal aletler ister. Ama soluk alışverişleri çok net olarak görürsünüz. Göğüs kafesinin inip kalkması gerekir. Ha, bu, bu şekilde ise e, düz bir zeminde, düz bir şekilde çekiyoruz. Ortamdan, tehlikeli ortamdan güvenli bir ortama alıyoruz. Güvenli ortamda takip ediyoruz. Ulaşabileceğimiz bir hekim varsa mutlaka ona ulaşıyoruz. Yani birinci önceliğimiz tehlikeli ortamdan güvenli bir ortama almak. Genel pozisyonunu bir gözlemlemek. Birinci öncelik soluk alışverişi. Boyun kesinlikle kapanacak şekilde değil, düz bir şekilde yatırıyoruz ve burnu, ağzı ileri bakacak şekilde, yani e, gırtlak soluk borusunun açık olduğundan emin olacağımız bir pozisyon veriyoruz. O arada dış bakıda herhangi bir şeyimiz, gözümüze çarpan bir şeyimiz var mı takip ediyoruz. Kanamamız varsa, özellikle kol bacak gibi ekstremitelerde varsa o bölgelere bir parça daha basınçlı bir e, tampon uygulayabiliriz. Ama göğüs kafesimiz ya da işte kafatasımız gibi hayati organların, karın boşluğumuz gibi organların olduğu yerlerde bir kanama görüyorsak oraya çok fazla şiddetli bir bası uygulamamamız gerekiyor. Çünkü o bölgede ne olduğunu bilmiyoruz. Yaptığımız bası sonucunda biz oradaki kanamayı durdurmaya çalışırken iç organlara daha fazla hasar verebiliriz. Ha, bu tip olaylarda da zaten bir doğal afet olacakmış gibi düşünerek, çünkü ülkemiz bir deprem ülkesi, bir çanta hazırlıyoruz. İnsanların kendileri için hazırladığı gibi. Bunun içerisinde temel ihtiyaçlar nedir? Bir miktar yiyecek, bir miktar içecek. Bunu kedi varsa kedimizin baksına, köpeğimiz varsa köpeğimizin baksı olmayacağı için farklı bir yerde bir torba içerisinde, yani bizdeki gibi işte e, afet sonrası nelere ihtiyacımız olur şeklinde düşünüp onun içerisinde değişik işte bir miktar örtü, yani herhangi bir travma olabilir diye bir miktar sargı bezi, gazlı bez, kendimizin de faydalanacağı şekilde temel ihtiyaçlarının olduğu bir çanta hazırlayabiliriz. Şimdi ısı çarpması, bayılma birbirinden farklıdır. Sebepleri çok farklıdır. Ama temelde bizim her zamanki gibi yapacağımız ısı, mesela ısı çarpması olan bir hastamız var. Karşıdan bakıyoruz. Isı çarpmasının sebebi nedir? Kapalı bir ortamda kaldı. Bu araba olabilir, herhangi bir e, dükkan olabilir ya da ona benzer bir şey olur. Yani bu hiperterminin sebebini ortadan kaldıracak temel bir uygulama. Örnek veriyorum, arabada kapalı kalmış ve ısı çarpmasına uğramış, bayılmış.
Direkt camları kapıyı açıp serin bir ortama alıyoruz. Varsa yanımızda soğuk su, onunla bir ıslatıyoruz, bir kendine gelmesini, özellikle kafa tarafına, yani ağız ve buruna kaçmayacak şekilde. E, beyni biraz daha uyarıp rahatlatmak için kafaya, patilere, göğüs kafesine bu suyu döküyoruz. Ondan sonra takip ediyoruz. Yavaş yavaş vücudun normal ısıya dönmesini sağlıyoruz. Bu arada da ısıyı arttıracak dış etmenler, örnek veriyorum güneştir. Ee, dediğim gibi fazla e, olabilecek bir sıcağın olduğu yerden uzaklaştırmadır. Buna karşı da önlem alıyoruz. Bayılmalarda bayılma mı, yani bayılmamız mı var? Ee, ya da hakikaten çok ciddi bir hayati fonksiyon problemi varı anlama şansınız çok net değildir. O yüzden aynı şekilde soluk alışverişin olup olmadığını göğüs kafesinden takip ediyoruz. Soluk alışveriş düzenli bir şekilde gidiyorsa mutlaka o tip durumlarda bir miktar düşecektir normale göre. Çünkü e, bayılma dediğimiz olay vücudun kendini koruma, bir savunma sistemidir. Vücut zorlandığı durumda bayılarak kendini stabil hale getirmeye çalışır. Takip edeceğiz. Bir miktar soluk alışverişimiz düşük olsa da mutlaka bunu görmemiz gerekiyor. Yine aynı pozisyonda daha ilerisi için hekime bilgi aktarmak için zamanımız varsa ya da hekim gelene kadar bir on on beş saniyelik bir video alıyoruz. Yani soluk alışverişlerinin sıklığı ya da ona benzer durumları hekimimiz daha iyi değerlendireceği için onun elinde de bir veri olsun diye böyle bir on on beş saniyelik bir video çekiyoruz. Yaklaşık böyle otuz kırk santimden net görünecek, parlamayacak şekilde bunu hekimle paylaşıyoruz. Stabil düz bir ortam. Soluk borusu mutlaka açık olacak şekilde yatırıyoruz ve ondan sonra hekimimize ulaşıyoruz. Solunum durma durumlarında, e, bizde yelpaze çok geniş olduğu için örnek veriyorum, bir yavru kedi yaklaşık, e, yüz gramdır. yüz gramdan yüz kiloluk bir köpeğe kadar diyeyim, e, çok değişik geniş bir yelpaze olduğu için çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. E, bu gibi durumlarda en fazla şöyle bir şey önerebiliriz profesyonel olmayan arkadaşlara. Diyaframı uyarma dediğimiz şu şekilde göğüs boşluğuna birkaç sefer çok ufak vuruşlarla, yani hayvanın fiziksel olarak uyararak kendine gelmesini sağlayabiliriz. Ama eğer ki baktık baygın yatıyor, birinci önceliğimiz ağzı açıp ağızda herhangi bir tıka, yani solunum yolunu tıkayacak bir şey var mıyı görmeye çalışmaktır. Evet, soluk yolunu görebildiğimiz kadarıyla tıkayacak bir şey yoksa aynı şekilde düz bir şekilde yatırıp diyaframa doğru göğsü birkaç kere uyarmak bizim yapı, yani acemi bir insanın yapabileceği ilk yardımdır. Çünkü öbür türlü göğüs kafesini işte kalp masajı yapın dediğimde çok kırılgan, çok yumuşaktır ya da bir E, ventilasyonu sağlamak için burundan nefes verelim dediğimizde akciğerlerinin ne büyüklükte olduğunu bilmediğimiz için çok şiddetli üfleyip akciğerleri hasara uğratabiliriz. E, ya da ona benzer çok daha ciddi problemlere sebep olabilir. O yüzden sadece refleks olarak diyaframı birkaç kere tıklayarak uyarmak bizim için yapıp, yani acemi bir insan için yapılabilecek en iyi ilk yardımdır. Temelde evcil hayvan sahiplerine önerilerimiz önlemlerini alıp acil bir durumun içerisinde kendilerini bulmamak. Örnek veriyorum, kedilerimiz için balkonlara file, pencerelere sineklik, köpeklerimiz için kesinlikle tasmasız gezdirilmesinin önüne geçilmesi. Evet, köpeğimize çok güveniyor olabiliriz ama etraftan geçebilecek bir motor, başka bir sahipsiz köpeğin saldırısından korunması için bir şekilde tasmasının olması gerekiyor. Önlemlerimizi baştan alıyoruz. Onun dışında deprem vesaire gibi doğal afetlerde zaten yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Temel ihtiyaçlarımızı bulunduruyoruz ve bu tip olaylarda birinci önceliğimiz sakin kalmak, karşımızdaki hayvana sakin ve güveneceği bir ses tonuyla karşıdan yaklaşmak, düzgün bir ortama, yani düz bir zemin üzerine yatırmak, soluk alışverişini kontrol ederek en yakın, en kısa sürede veteriner hekime ulaşmasını sağlamak. Bu arada da alabiliyorsa bir görüntü alması, fotoğraf ya da video bizim için, hekimler olarak bizler için çok büyük avantaj oluyor. Yani Türkiye bir e, deprem ülkesi. Geçen sene zaten yangınlarla da boğuştuk. Bu tip olaylarla çok karşılaşıyoruz. Ama bizim en büyük umudumuz bu tip olaylarla hiçbir zaman karşılaşmak istemiyoruz. İnşallah da karşılaşmayız diyoruz.